Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, Event Pass hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Ee, benim düşüncelerim en azından. Ee, biraz incelemişseniz fark etmişsinizdir. Ee, sezon boyunca yirmi dört tane miner veriyor. Bunların sadece altı çeşit miner'ı dörder defa veriyor. Yani şu mine, her miner'dan dört defa vermiş. Hiç bir tane verdiği miner yok. dört defa bundan, dört defa bundan o şekilde vermiş arkadaşlar. Ee, bunu en mantıklı bir şekilde nasıl kullanırız diye ben düşündüm. Şöyle bir çözüm ürettim kafama göre. Arkadaşlar buraları biraz hızlı geçeceğim. İsteyen durdurup bakabilir. Zaten bir sonraki sayfada göstereceğim. Her makineden dört tane, örnek vereyim, on beş bin dört yüz T H gücü var. dört tanesi altmış bir altı yüz mesela. dört tanesi yüz kırk beş, iki yüz seksen iki, dört yüz elli altı, altı yüz on ve sekiz yüz kırk beş T H'lik bir güç veriyor. Yani totali bunların iki nokta dört P H'lik bir güç veriyor. Böyle tek tek kullanırsanız. E, bunu e, yorumlarda falan bazı arkadaşlar da gördüm. İşte kimisi bir kısmı fazlasını satarım vesaire diye konuşuyorlardı. Ben farklı düşünüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz craftlama sistemi var. Her iki aynı miner'dan iki tane varsa ikinci seviyeye, dört tane varsa üçüncü seviyeye bir tane çıkartabilirsiniz. Bence sistem oyunda bunun için bize vermiş. Her bir dört tanesinden üçüncü level birer tane makine çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Craftlama ücretleri de gerçekten düşük rakamlar. O yüzden hepsini üçüncü level yapmanızı yapmanız bana mantıklı geldi. Peki yaparsak ne fark oluyor? Arkadaşlar bakın, dört tane miner gücünü buraya yazdım. Craftladıktan sonraki e, gücünü buraya yazdım arkadaşlar. Excel falan çok anlamadığım için burada anlatıyorum. Kusura bakmayın. Total olarak iki nokta dört P H demiştik. Craftladıktan sonra üç nokta otuz sekiz P H'lik bir güç veriyor. Arada dokuz yüz yetmiş beş T H'lik bir fark var. Güzel kısmı ise, en güzel kısmı ise yüzde on nokta elli iki bonusu var. Bildiğiniz gibi arkadaşlar minerlar e, seviyesizken bonusları hiç yok. Craftladığımız zaman bonus geliyor. Üçüncü seviyelerin bonusları on nokta elli iki bonus tutuyor. Gayet iyi bir bonus. Odanızın tamamen boş olduğunu, yani sıfırdan bir başlayan birisi olduğunuzu varsayarsak, e, üç nokta otuz sekiz P H gücün yüzde on bo-, yüzde on nokta elli iki bonusu size fazladan üç yüz elli altı T H daha getiriyor. Bu da aradaki farkı bir nokta otuz üç P H'e çıkartıyor. Total olarak üç nokta yetmiş dörtlük bir, e, P H'lık bir güce ulaşıyorsunuz. Oldukça güzel bir güç kesinlikle arkadaşlar. Ben bu şekilde değerlendireceğim tüm minerları. Satmayı düşünmüyorum. Zaten oyundan haftalık günlükten, e, free ücretler, paralar kazanıyoruz. E, craftlama ücretleri de çok ciddi bir rakamlar değil. bir iki R L T, üç R L T gibi maliyetleri var. Hani bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Onun dışında, e, şöyle de bir şey var arkadaşlar. Oyun event sonuna kadar size toplamda elli altı R L T bir para veriyor. Bunu sezonu aktif etmeseniz bile görevleri yaparak o seviyeye geldiğiniz zaman alabilirsiniz. Totalde elli altı R L T'lik bir ödül veriyor ve toplamda on bir bin dokuz yüz R S T veriyor.
Ee, R L T'leri bildiğiniz gibi sezon açmak için en kötü yüz R L T yapacak şekilde kendinizi ayarlamaya çalışın. üç ay, üç buçuk ay gibi bir zamanımız var önümüzde. yüz R L T biriktirmeye çalışın. Kesinlikle para yatırın demiyorum. Oyun içerisinde bunu biriktirebilirsiniz. Biriktirmeye çalışın. Ee, R S T'leri ne yapın? R S T'ler için de şöyle bir fikrim, <clears throat> önerim var benim için. Örnek on bin R S T'niz var sizin. Kutu fiyatları kırk R S T. Ortalama iki yüz elli kutu açabilirsiniz bundan beraber. Ortalama bir kutu parçasını aldığım zaman biliyorsunuz en düşük yüz yetmiş beş parça atıyor. En yüksek altı yüz atıyor. iki yüz yirmi beş parça ortalamasını aldım. Bence yüksek bile aldım. iki yüz yirmi beş parça iki yüz elli kutudan elli altı bin iki yüz elli parça bize çıkartır. O da şu anki fiyattan sıfır nokta üç sıfır altı fiyatına koyarsak üstüne fee de ekleniyor. Bu fiyattan anca satabiliriz. E satarsak ne geçer elimize? elli altı bin iki yüz elliden üç, üç sıfır altı çarptığımız zaman otuz üç nokta yetmiş beş. Hadi otuz dört, otuz beş R L T olsun. <clears throat> Yani çok fazla yukarı çıkmaz. Sırf on bin R S T'den otuz beş R L T alacağınız arkadaşlar. Benim nacizane fikrim. Gelin buraya sezon store'ya. on bin R L T'ye dört yüz on sekiz T H'lik bir tane makinamız var burada. Ben bunun ölüsünün dirisinin kırk elli R L T arasında en düşük hareket edeceğini düşünüyorum. Her türlü bu avantajınız olur. Diğeri zaten parça açarak harcarsanız parça parça geleceği için o arada hiç olup gidecek. Bunu biriktirmeye çalışın. Bakın arkadaşlar, ben de sizden farksız değilim. Başka hiçbir yerden R S T bana gelmiyor. bin yüz elli beş R S T şu andan birikmiş. Sezon sonuna kadar benim en az bundan iki tane almayı planlıyorum. Sadece birikenlerle. E bir de sezondan da bit-, gelecek. Ondan da almayı planlıyorum. Yani en kötü alırsınız, fazlasını satarsınız, tutarsınız. Siz bilirsiniz arkadaşlar ama kesinlikle parça açar, e, kutu açarak paranızı harcamayın. Ha, kutuyu hiç açmayacak mısınız? Açacaksınız. Burada görevler bizden istediği kadar sadece. Örnek vereyim, günlük üç tane parça, parça kutusu açmamızı istiyor. Bunu gerektikçe açacağız. Zaten haftada on beş tane açmamızı istiyor. Onun dışında gereksiz görüyorum ben arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. E, atladığım yer varsa ya da kafanızda yatmayan bir yer varsa sorabilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Açıklama kısmında Telegram sayfasını bırak, grubunun linkini bırakıyorum. Oraya gelebilirsiniz. Orada da küçük bir aileyiz. Fikir alışverişi yapıyoruz. Bilgi danışıyoruz. E, konuşuyoruz. Ben de oradayım. Onun dışında yorumlarınızı her zaman okuyorum arkadaşlar. Buraya kadar, e, izlediyseniz, dinlediyseniz çok teşekkür ederim. İyi oyunlar, iyi kazançlar dilerim.